İyi günler efendim. Türkiye'de üretenlerin ve çıkış yolunu bulanların programına hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de yapılan güzel işlerden bir örnekle karşınızdayız. ÜRSAK Başkanı Profesör Doktor Mustafa Bahçeci canlı yayında konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İzninizle hocam diyorum size.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, şimdi biz hep farkındalık yaratılmasını istiyoruz.
Evet.
Ee, bugün aslında çalışan kesim, iş dünyası ya da yoğun iş temposu içinde çalışan hem erkek hem bayan çalışanları aslında çok yakından ilgilendirdiğini düşündüğümüz bir konuyla bugün sizi burada konuk etmeyi düşündük. Ee, o da üreme sağlığı. Şimdi ilk baktığınız zaman tabii insan anca böyle başına geldiğinde anlıyor.
Evet.
Bazı şeyleri erteliyor fakat başına gelmediğinde de yani bu nasıl olsa beni çok ilgilendirmiyor şimdi es geçiyor. Aslında es geçtiğimiz konular bir gün bizim karşımıza hele bizim gibi yoğun, stresli iş temposunda çalışan insanlar için çok etkili ol- ol- oluyor. Bunlardan bir tanesi de üreme sağlığı. Ama siz özellikle üreme sağlığı konusunda bir dernek kurdunuz ve bu dernek bence insan sağlığı deyince her şeyden önce böyle hani duruyoruz böyle önünde saygıyla eğiliyoruz ve sağlık her şeyden önemlidir diyoruz. Burada da özellikle kanser hastalarının üreme sağlığı konusundaki tedavisine yöneldiniz. Yani biz böyle bir farkındalık yapalım dedik. Bugün bir profesör davet ettik sizi.
Evet. Evet.
Siz o farkındalığı sağlık içinde kanser konusunda yoğunlaştırıp bambaşka bir konuda aslında toplumu aydınlatma yolunda yola çıktınız.
Teşekkür ederim.
Öncelikle bu yola çıkış hikayeniz neydi?
Evet, yola çıkış hikayemiz e, yıllar önce hastalarımızdan bir tanesi diyelim. Bize başvuran hastalardan bir tanesi tedavi sürecine başlamadan önce kanser oldu. Yani lösemi olmuş, kan kanseri olmuş diyelim.
Evet.
Ve e, işte tedavi endikasyonları konuluyor o dönem. E, hastalar açısından yani çok böyle heyecanlı bir dönemdir. Yani gecikeceksiniz, gecikirseniz hastalık ilerler falan böyle düşüncelere kapılır. Bu nedenden dolayı e, çok ani kararlar verilir. Bu dönem içerisinde hastalığını ertelediğini bildirmek için kliniğe uğruyor ve orada e, konuşulurken ona böyle bir alternatifin olduğu, üreme hücrelerinin dondurulabileceğini ve dondurulduğu takdirde de ileriye yönelik olarak bu tedaviler sonucunda oluşacak olumsuzluklardan etkilenmeyeceğini ve bebek sahibi olacağı anlatılıyor. Ve o kısa süre içerisinde, bir süreç içerisinde doktorlarına da danışılıyor ve e, hastanın e, yumurtaları toplanıyor, embriyo haline getirilip saklanıyor. İşin ilk aşaması bu. İkinci aşamada tedavi başarıya ulaşıyor. Artık lösemi veya benzeri tedavilerde daha başarılıyız. Çok daha bu kan kanserinde çok daha ileri düzeylerde tedavi yapıyoruz ve iyi sonuçlar alıyoruz. Hasta hastalıktan kurtuluyor ve doktorların bu bekleme süresi, yani bir emniyet süresini geçirdikten sonra tekrar başvuruyor. Başvuru sonucunda gebe kalıyor ee, ve işte bu dondurduğumuz hücreleri çözüyoruz ee, ve bunlarla gebelik elde ediyoruz ve sağlıklı çocuğu oluyor. İşte bütün bunlara baktığımız zaman eğer o hastanın bizimle bir irtibatı olmasaydı veyahut da böyle bir araştırma yoluna gitmeseydi e, o sıkıntılı dönem içerisinde belki de bu şansını ka- kaybedecekti.
Ama bu da bilgilenmeyle ilgili bir şey. Yani ben yıllar önce şeye başladığım zaman, e, tüp bebek işine başladığım zaman şöyle bir şey görüyordum. İnsanlar tüp bebeğe karşılar ve yanlış anlaşılmaları, anlaşılmalar var. Bu yanlış anlaşılmalardan kurtulamıyorlar ve ya gizli geliyorlar veya gelmiyorlar. Ama süreç içerisinde işte bu, bu işte uğraşanların çabaları, medyanın çabası çok önemli, medyanın çabası. Çünkü bilgilendirmede çok e, önemli bir yer tutuyor. Yani bir insanları bir, top, bir yere toplayıp bilgilendirmekle medyadan bilgilendirmek aynı şey değil.
Doğru.
Çok şey yapıyor ve de sonuç itibariyle bu çok yaygınlaştı. Bakın ben size bir şey söyleyeceğim. E, iki bin beş iki bin altı yılında e, bir yıl içerisinde Türkiye'de yapılan tüp bebek sayısının yirmi sekiz bin olduğu söyleniyor. Bugün iki bin on dört yılındayız, yetmiş iki bin. Bu insanların bu tedavileri öğrenmesi ve buna bağlı olarak problemlerini çözmek için yola çıkması. Bu çok önemli bir şey. İşte biz de diyoruz ki bu kısa sürede, yani bu süreç içerisinde heyecanlanan, efendime söyleyeyim sağlığı derdine düşen insanlara, ya sizin bir başka probleminiz daha olabilir ileride. Bunları da çözmek için bir dakika düşünün ve bu konuda bilginiz olsun ve ileriki dönemde eğer tedavinizden sonra bah ben bunu yapsaydım falan olmasın diyerekten bunlara hem konuyla ilgili bilgi vermek istiyoruz dernekte. Hem e, bunların ilgili e, altyapımız var. Müracaat ederlerse dernek onlara yardımcı olabiliyor. E, ve Türkiye'nin herhangi bir yerinde ilgili merkezlere göndererek işte e, yumurtalarını dondurtabiliriz, spermlerini dondurtabiliriz. Zaten yeni çıkan şey de yönetmelik de buna şey yapıyor, müsaade ediyor. Eğer e, hastanın böyle bir problemi varsa e, işte tedaviye başlamadan önce üreme, üreme hücrelerini, üreme organlarını dondurup, e, dokularını dondurup saklamaya olanak veriyor. Bu da dernek amaç.
Peki hocam dokuların ve e, hücrelerin dondurulmasının Türkiye'deki başarı oranı nedir?
Türkiye'deki başarı oranı, yurt dışındaki başarı oranı neyse odur. Yani bunu önce bunu net vurgulamak istiyorum. Çünkü internet sitelerinde falan şöyle bir şeyle geliyor bizim hastalarımız. Bu e, dokuların ve hücrelerin dondurulmasından önce embriyo haline getirdiğimiz, yani yumurtayla spermi birleştiriyoruz laboratuvar ortamında, embriyo yapıyoruz. Bu embriyoların dondurması gündemdeydi. Asıl başarı burada sağlanıyordu. Daha sonra tek tek e, yumurta dondurmada, doku dondurmada başarılar artmaya başladı. Fakat tekniği tam ve güzel uygulamazsanız gebelik şansları düşer. Bu nedenden dolayı da böyle bir yerleşik bir kaygı var. İşte dondurulmuş embriyoda, dondurulmuş yumurtada gebelik şansı düşüyor. Aslında hiç böyle bir şey yok. Gebelik şansları çok yüksek. Hatta şu anda tüp bebek yaptığımız hastalarda taze transfer etmeyi sevmiyoruz. Dondurulmuş olarak dondurmuş donduruyoruz, çözüp transfer ediyoruz. Sebebi de hastayı tedavi ederken yumurta toplamak veya başka amaçla bir de rahim içi kılıfı hazırlanıyor e, onunla paralel bir şekilde. İşte bu rahim içi kılıfı bu tedavideki hastalarda çok iyi olmuyor. Normali çok iyi taklit edemiyor. Hı hı. Bu nedenden dolayı biz bu hastalardan yumurtaları topluyoruz. Normal, yani çocuk sahibi olmak isteyen hastalarda da donduruyoruz. Daha sonra bir sonraki adette Onu tekrar hazırlıyoruz veyahut da spontan olarak gelişen rahim içi kılıfı içine yerleştiriyoruz.
Evet.
Gebelik şansı daha yükseliyor.
Şimdi siz...
Yani başarı dünyada neyse bizde de o.
Ha, buyurun. Şimdi hocam e, tabii siz bunu yaparken kanserli hastalarında bu taleple size geldiğini gördüğünüzde dediniz ki biz bunu artık farklı bir boyuta taşıyalım.
Evet.
Bu derneği kuralım. Üreme Sağlığını Koruma Derneği olarak biz artık evet. kanserli hastaların da çocuk sahibi olabileceği yönünde çabalayalım.
Evet.
Herhalde buradan çıktı konu anladığım kadarıyla.
Buradan yola çıktık.
Peki bu mesela herhalde belli bir yaş grubuna hitap ediyor değil mi?
E tabii yani kadına baktığınız zaman işte üreme çağı kadını, üreme çağı kadını kırk beş yaşına kadar pek uzanmaz ama biz öyle söyleyelim yirmi ila kırk beş arası üreme çağındaki kadını içeriyor. Zaten şöyle bir şey daha var. E, mesela Amerikan Kanser Cemiyeti, Amerikan Kanser Cemiyeti biz guideline deriz. Yani e, bir hastalıkta ne yapmanız gerektiği konusunda e, bir takım direktifler vardır.
Evet.
Bunlara şunu koymuştur kanserle uğraşan onkologlara. Bu hastaları üreme sağlığı konusunda bilgilendireceksiniz. Yani bunlara şu anda efendim siz şu hastalığa sahipsiniz ve üreme çağındasınız. Eğer bebek sahibi olmak istiyorsanız ileride şunları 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 yapma e, imkanlarınız var. Bunları değerlendirin, tedaviye ondan sonra başlayalım tarzında bilgi vermek gerekiyor. Bu bizim çıkış noktalarımızdan bir tanesi. Evet, hastaları bildirmek, bilgilendirmek. Bir diğeri ise özellikle profesyonelleri bilgilendirmek ki e, onlar da haklı olarak, ben şimdi klinik e, deneyimden hatırlıyorum. Bir hastalık geldi mi hemen çözmeye çalışırız. Tamam çözelim ama o sırada ileride ortaya çıkacak problemler konusunda uyaralım ve farklı imkanlar varsa hastaları bunlardan yararlandıralım.
Yani bir kanser doktoruna, onkoloğa gidip bir kanser hastası ya beni tedavi et dediğinde o hekimin de ya bir dakika ben bu tedaviyi size yaparım ama aslında sizin yaşınız çok genç, çocuk sahibi olmak isterseniz ileride bu kemoterapiyi almadan siz bu yöntemle kendinizi iyileştikten sonraki dönemde anneliğe babalığı hazırlayabilirsiniz mi diyorsunuz? Hikaye bu mu?
Aynen böyle. Çok net anlattınız.
Doğru anlamış mıyım?
O kadar güzel anlattınız ki yani bundan daha güzel anlatılmaz. Evet, bunu dememiz lazım. Bunu evet.
Evet, yani aslında hekimleri de bilgilendiriyorsunuz. Peki hocam bu sektörde aslında yani çalışan insanların hakikaten bilgi sahibi olması çok önemli. Yani sadece kendi sağlığımızla ilgili değil, bunun tedavi yöntemleriyle ilgili hemen internete bakıyoruz, böyle midir, şöyle midir, hemen hastalığı tanımaya çalışıyoruz. Ama sonrasındaki olabilecek fırsatları da kaçırmamamız lazım öncesinden. Bu bilgilenmenin aslında önemi nedir?
Kesinlikle.
Bir hoca olarak da size sorayım bunu.
E, bu şu, şu açıdan önemli. Yani e, bir keresinde bunu biz e, hani bilgilendirme öyle bir şeydir ki e, sürekli olması gereken bir şeydir. Yani bilgilendirme öyle hani bir kere bilgi verdiniz tamam herkes öğrendi. Böyle bir şey yok. Bu bizim eskiden böyle düşünürdük. Çok yani infertilite ile ilgili ne söyleyeceğim? Her şeyi söyledim. Her şeyi defalarca söyleyeceksin.
Evet.
E, o açıdan e, bu bıkmadan söyleyeceksin.
Bıkmadan, usanmadan.
Çünkü hep yeniler çıkıyor, yeni doğanlar oluyor. Bir, bir grubumuz yaşlanıyoruz, yeniler geliyor. Bu yenilere her zaman için bilgi vermek zorundayız.
E, ve hakikaten burada e, medyaya çok, medya bu konuda çok iyi davrandı. Çok e, görevini fazlasıyla yerine getirdi. Ama onun ötesinde e, profesyonelleri bilgilendirmemiz gerekiyor. Onları e, yapıyoruz. Bir de şu var. Hani e, gittikçe kadınların çalıştığı bir toplumu yaşıyoruz. Toplumda yaşıyoruz.
Bugün iş kadınları erteliyor her şeyi.
Her şeyleri erteliyor. Doğru söylüyorsun.
Anne olmayı erteliyorlar.
Aynen öyle. E, öyle olunca da e, bir gün geliyorlar, ben anne olmak istiyorum diyorlar. Yapabilecek çok fazla bir şey, yapabilecek çok bir şey olmuyor.
Ama yaş elli olmuş, kırk beş olmuş.
Ama bunlar üreme hücrelerini dondurup saklasalar, o takdirde bu kadınların e, ileriye yönelik e, şeyleri, umutları artar.
Doğru.
E, geçenlerde ben şeyde duydum zannedersem Google ve Apple çalışanlarının üreme hücrelerini dondur, dondurma konusunda bir e, F yapmış, çalışma başlatmış ve diyor ki siz üreme hücrelerinizi dondurabilirsiniz, bunun parasını siz ödemeyeceksiniz, biz ödüyoruz.
Çalışma başlatmış.
Eğer böyle bir şey düşünürseniz dondurtun. Google olarak, Apple olarak sizin bu işlemleriniz için ödemeniz gereken bedeli biz ödüyoruz, garanti ediyoruz. Şimdi bu, ya bunlar durup dururken çıkmadı herhalde.
Bu çok büyük bir sosyal sorumluluk projesi olur o şirket için.
Evet, böyle bir durup dururken çıkmadı. Bu insanlar çalışanlarına baktılar, çalışanların içinde kadın yüzdesine baktılar ve e, bu kadınların e, yoğunluklarına baktılar. Bunlar teknoloji şirketleri, yoğun çalışan şirketler e, ve buna bağlı olarak da böyle bir e, farklılık yaratmak istediler ve onlara böyle bir şey sundular.
Tabii.
E, bu çalışan için de çok pozitif bir şeydir değil mi yani?
Ya kesinlikle. Bir de hocam aslında sırf kanserle de çok, yani kanserin de dışında insanın başına çok çeşitli hastalıklar gelebilir.
Doğru söylüyorsunuz.
Yani sadece kanser değil, insan yani bulaşıcı pek çok kan hastalığına sahip olabilir. Dokularında, hücrelerinde, organlarında ciddi zararlar, deformasyonlar geçirebilir. E bunun için de aslında hasta olmadan da ben hani kanser hekimleri dedim ama aslında bütün hekimlerin yani sağlıklı insanlara da bakın böyle bir tehlike ileride başınıza gelebilir.
Herkesi bilgilendirmemiz gerekiyor. Tabii.
Hani şu anda çocuk yapmayı düşünmüyorsunuz, ileride yapabilirsiniz. Gelin tedbirinizi şimdiden alın. İstemiyorsanız sonra çocuğunuz normal yollarda olursa, hasta olmazsanız bu sizin tercihiniz. İsterseniz bu embriyoları ya da yok edebiliriz yani.
Tabii tabii bunların kanuni olarak, kanuni olarak her şeyin e, altyapısı düşünülmüş. Yani embriyolar ne kadar süre saklanacak, nasıl uzatılacak, ne şekilde yapılacak, bunların hepsi gerçek anlamda yapılıyor. İşte bunların D N A'ları nasıl saklanacak, işte D N A araştırması için nereye, hangi numune alınacak, nereye gönderilecek. Bunlar yönetmelikte hepsi belirlenmiş vaziyette. Ama dediğim gibi işte bilgi, bilgi, bilgi. Mesela biz simpozyumlar düzenliyoruz. Şu ana kadar üç tane simpozyum düzenledik. Hem e, cerrahi olarak e, efendim üreme sağlığı nasıl korunur? E, yani üremeye yönelik cerrahi nasıl yapılır? E, çünkü şöyle bir şey var. Özellikle mesela eski komünist ülkelerden gelen hastalarda bakıyor, görüyorum ben bunu.
Nasıl hocam o?
E, şöyle oluyor yani bir ameliyat ediyorlar. O ameliyatta pat iki yumurtalığını alıp çıkıyor. E, bu kadın yirmi beş yaşında. E, kist gördüm diyor. İşte ama bu kistin bir tedavi şekli var. E, kötü huylu bir şey değil. E, işte ya bir çikolata kisti olabiliyor ya da basit bir kist oluyor. Ama kadın yumurtalığından oluyor. İşte Bu konuda da e, genel olarak toplumu bilgilendirmek, bunların cerrahisinin nasıl yapıldığı konusunda e, hekimlere, yani profesyonellere bir takım simpozyumlarla bunları anlatmak veya bu dondurulan hücreler, e, dedim ya, her merkez aynı kalitede donduramıyor ve buna bağlı olarak da farklı yorumlar yapıyor. İşte e, embriyologlara, merkezlerde çalışan embriyologlara bir takım e, simpozyumlar düzenliyoruz. Bunlara bu dondurma kriterlerini anlatmaya çalışıyoruz. Daha iyi nasıl yapabilirler? Yüksek başarıyı nasıl elde edebilirler? Yani dernek hem profesyonel anlamda profesyonellere yönelik olarak hem de e, vatandaşa yönelik olarak çalışmalarını sürdürmeye çalışacak.
Biz de dedik hocam, iş dünyasında şimdi tabii bizim çok ciddi bir kadın çalışan grubumuz var. Yani iş insanı diyoruz artık, iş kadını iş adamı da ayırmıyoruz.
Evet.
Ben de sevmiyorum zaten bu iş kadını iş adamı tanımlarını. Her iş insanının çalışırken başına gelebilecek tabii stresli işler de yapıyoruz bu arada. Yani çok da hani kolay işler değil.
Tabii.
Her anınızı çok iyi geçirmeniz gerekir ve dolu dolu geçirmeniz gerekir. Bu arada kendimizi unutuyoruz bazen.
Evet.
Çok net unutuyoruz.
Doğru söylüyorsun ve erteliyoruz.
Sonra bir, bir bakıyoruz ki hocam kırk yaşına elli yaşına gelmişiz. Aa, biz ne zaman çocuk yapacağız ya da yapmam, yapmayı kaçırmışız. Iskalıyoruz bazen hayatı. Iskalamamak adına ben bugün dedim ki böyle bir konu seçelim ve böyle bir konuyu anlatalım. Şimdi kısa bir reklam arası verelim. Reklamlardan sonra bu farkındalığın bence iş dünyasında da çok yakından takip edilen en önemli konularından biri aslında. Iskaladığımız konulardan birini bugün gündeme getirdik. Sakın bir yere ayrılmayın. Reklamlardan sonra devam edeceğiz.